Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi. Su kesilmiş de onu bağladım da köye gidiyorum. Siz
Biz daha böyle o taşlayacak bakalım suyun gözünde sen.
bu diğerleri nereye gidiyor?
Bunlar da benim peşime düşüyor.
Biz eskiden çobanık ha. Rahmetli Zella'nın Şakir.
Biz daha bunlar da benim peşime düştü. Buna da geliyorlar.
Çıkalım hadi. Çıkalım kadar çıkalım gel.
O dorukları o kadar kesmişler. Bu kuruydu kuru. Olursa olsun ben o kuruluğunu yaştığını değil.
Ha. O ötesi görünürdü.
Vah o karşıdaki sığır görüküdü.
Bak Erdal o dedi. İleriden var ya bak şuraya doğru çok güzel bak.
Kaç kere günleri saydım, kaç kere ayları saydım, kaç kere yılları saydım. Hani geleceğim yok, soracağım yok.
Devam et o ses gitmez.
Sen zalimsin. Kara koyun demeler gelir, dağ taşı da deler gelir. Yerinden ayrılanım, gör başına neler gelir.